Bir yol ayrımında durduğunuzu hayal edin. Önünüzdeki yol sisle kaplı, belirsizlik bir rüzgar gibi etrafınızda dönüyor. Hiç böyle hissettiniz mi? Kaybolmuş, hangi yöne döneceğinizden emin olamayan, her adımı sorgulayan. İşte o anlarda sevgili dostlar, dünyanın gürültüsü sağır edici hale geldiğinde ve kalbiniz endişeyle ağırlaştığında bir çapa vardır. Sabit, sarsılmaz bir huzur kaynağı. Allah Sübhanehu ve Teala'nın mükemmel planı. Kainatın o karmaşık dansını düşünün. Güneşin şaşmaz bir kesinlikle doğup batışını, mevsimlerin belirlenmiş vakitlerinde dönüşünü, tabiatın o hassas dengesini. Tüm bu ihtişamlı tasarım, her şeyi bilen, her şeyden haberdar olan bir usta plancıyı işaret etmiyor mu? Bizim hayatlarımız da bu muhteşem dokunun bir parçası. Sevinç ve keder, kolaylık ve zorluk iplikleriyle örülmüş. Bazen sadece alt taraftaki karışık düğümleri, bizi şaşkın ve hayal kırıklığına uğramış hissettiren zorlukları görürüz. Bu neden benim başıma geliyor? Bu mücadelenin neresinde bir lütuf var diye sorabiliriz. Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını düşünün. Kendi kardeşleri tarafından ihanete uğradı, köle olarak satıldı ve haksız yere hapsedildi. Sınırlı bakış açımızla bu olaylar aşılamaz felaketler gibi görünebilir. Oysa her bir imtihan Allah'ın büyük tasarımında bir basamaktı ve nihayetinde onu bir güç konumuna taşıdı ve ailesiyle yeniden bir araya gelmesini sağladı. Onun hikayesi bize bir aksilik olarak algıladığımız şeyin henüz kavrayamadığımız daha büyük bir şeye ilahi bir hazırlık olabileceğini hatırlatır. Allah Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 216. ayetinde bize şöyle hatırlatır. Olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlıdır ve olur ki sevdiğiniz bir şey sizin için şerdir. Allah bilir de siz bilmezsiniz. Bu güçlü ayet Allah'ın planında huzur bulmanın özünü özetler. Sınırlı insan anlayışımız, hayatımızda gelişen olayların ardındaki hikmeti her zaman kavrayamaz. Zor veya istenmeyen görünen şeyler, görünmeyen lütuflar barındırabilir ve bizi hem bu dünyada hem de ahirette daha iyi bir sonuca doğru yönlendirebilir. Çok istediğiniz bir şeyin gerçekleşmediği bir zamanı düşünün. Belki o zaman size acı ve hayal kırıklığı yaşattı. Ama geriye dönüp baktığınızda o kapanan kapının sizi zararlı bir şeyden korumuş veya daha da iyi bir şeye zemin hazırlamış olabileceğini görebiliyor musunuz? Bunlar Allah'ın planının genellikle en beklemediğimiz şekillerde ortaya çıktığı incelikli ama derin yollarıdır. Onun hikmetine güvenmek, zorluklarla karşılaşmayacağımız anlamına gelmez, ancak bu zorlukları imana demirlemiş bir kalple ve her şeyin ardında bir amaç olduğunu bilerek huzurlu bir zihinle aşabileceğimiz anlamına gelir. Sevgili kardeşlerim, Allah'ın mükemmel zamanlamasına ve sonsuz hikmetine güvenen bir kalp geliştirmeye çalışalım. Hayatınızın her yönünü kontrol etme ihtiyacından vazgeçin ve her şeyi elinde tutan O'na teslim olun.
Belirsizlik yolunuzu bulandırdığında Allah'ın rehberiniz olduğunu unutmayın. Zorluklar sizi bunalttığında her zorlukla birlikte bir kolaylık olduğunu hatırlayın. Huzuru namazda bulun, rehberliği Kur'an'da arayın ve imtihanların ortasında bile sizi çevreleyen nimetler üzerine tefekkür edin. Her bir dönemeç ve virajın sevgi ve hikmetle yazılmış ilahi bir anlatının parçası olduğunu bilerek bu yolculuğu kucaklayın. Huzurunuzu her detayı anlamakta değil, hikayenin yazarına güvenmekte bulun. Bu mesajı aldıysanız ve Allah'ın mükemmel planını hatırlatan bu sözlerde teselli bulduysanız, aşağıdaki yorumlara amin yazın. Allah hepimize sarsılmaz bir iman ve huzur dolu kalpler nasip etsin.